Merhabalar, haftanın özetini dinliyorsunuz. Apple'ın yedi Eylül'de tanıttığı yeni amiral gemisi iPhone yedinin Türkiye'ye geliş tarihi belli oldu. Apple'ın Türkiye online mağazasında yaptığı güncellemeye göre iPhone yedi on dört Ekim'de Türkiye'de satışa sunulacak. Apple'ın anonsuna göre iPhone yedi ile birlikte yeni nesil Apple Watch'lar da on dört Ekim'den itibaren satışa sunulacak. Her iki cihazın da ön satışa sunulma tarihi büyük olasılıkla yedi Ekim olacak. Şirket iPhone yedi ve iPhone yedi Plus'ı Amerika Birleşik Devletleri'nde dokuz Eylül'de ön satışa sunmuş, on altı Eylül'de de sevkiyatına başlamıştı. Site, rezidans ve plaza gibi yaşam alanlarının yönetimine odaklanan İstanbul merkezli SaaS girişimi Apsiyon, Early Bird Venture Capital'dan iki buçuk milyon dolar değerinde seri A yatırımı aldı. Türkiye'nin uzun yıllardır hizmet veren SaaS girişimlerinden olan Apsiyon, öz sermaye ve bir melek yatırımla yaklaşık altı yıl önce kurulmuştu. Girişim şu an bin beş yüzden fazla yaşam alanında kullanılıyor, yüz seksen bin üzerinde konut ve üç yüz bin kişiye hizmet veriyor. Apsiyon iki buçuk milyon dolarlık yatırım sonrasında başta Adana, Ankara ve İzmir olmak üzere Anadolu'daki operasyonlarını genişletmeyi hedefliyor. New York'ta kurulan biyotek girişimi MassiveBio, beş yüz İstanbul fonundan yatırım aldı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki elit akademik kanser kuruluşlarının kişiye özel kanser genetiği deneyimlerini tüm dünyadaki hastalara ve onkolojistlere sunmak isteyen girişim, kurucusu Selin Kurnaz'ın kişisel arzusuyla Ocak iki bin on altıda ülkemizde de faaliyete başlamıştı. Birinci yatırım turuna devam eden MassiveBio şu ana kadar çoğunluğu Amerikalı yatırımcılardan olmak üzere altı yüz elli bin dolar topladı. beş yüz İstanbul'un yatırım miktarı açıklanmazken fonun yapısı gereği elli ila yüz bin dolar arasında bir rakam olabileceğini az çok tahmin edebiliyoruz. Snapchat, Spectacles adını verdiği kısa video çekebilen kablosuz bağlantılı güneş gözlüklerini duyurdu. Şirket eş zamanlı olarak adını da Snap Incorporated olarak değiştirdi. İnsan gözünün görüş açısına yakın yüz on beş derecelik bir kamera taşıyan Spectacles on saniye uzunluğunda videolar çekebiliyor ve paylaşabiliyor. Tüm komutlar için gözlüğün üzerinde sadece bir buton bulunuyor. Şirketten yapılan açıklamaya göre ilk Spectacles gözlükler üç renkte sonbahar aylarında Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasaya çıkacak ve yüz otuz dolar fiyat etiketi taşıyacak. Interactive Advertising Bureau I A B Türkiye organizasyonu iki bin on altının ilk yarısında ülkemizdeki dijital reklam yatırımlarının dokuz yüz yirmi yedi nokta altı milyon Türk lirasına ulaştığını açıkladı. Bu rakam iki bin on beşin aynı dönemine oranla yüzde yirmi artış anlamına geliyor. I A B Türkiye rakamlarına göre display reklam yatırımları yüzde on dokuz nokta altı artışla beş yüz kırk altı milyon Türk lirası olurken bu kategoride en büyük payı dört yüz yirmi yedi nokta yedi milyon lirayla gösterim ya da tıklama bazlı reklam yatırımları aldı.
En dikkat çekici büyüme ise video tarafında ilk altı ayda video reklam yatırımları yüzde elli nokta ikilik büyümeyle doksan bir nokta sekiz milyon Türk lirasına, sponsorluk reklamlarının yerini alan doğal native reklam hacmi ise yirmi altı buçuk milyon Türk lirasına ulaştı. Turkcell veri tüketiminin yoğun olduğu bir başka alana, oyun sektörüne Gamecell ile iddialı bir giriş yaptı. Entegre oyun platformu olarak yapılandırılan Gamecell, oyun satışının yanında e-spor yarışmalarını da destekleyecek. Henüz beta'da olan Gamecell nokta com'da bugün itibariyle iki binden fazla oyun satışta. iki bin on beşten bu yana Türkiye'de faaliyet gösteren ve hali hazırda Turkcell'in iş ortakları arasında yer alan Big Kazan'la birlikte hayata geçirilen platform, ülkemizdeki otuz milyondan fazla oyun severi kendine çekmeye çalışacak. Dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden beşi yapay zeka alanında işbirliğine gitti. Facebook, DeepMind Google, Microsoft, I B M ve Amazon'un bir araya gelerek kurduğu Partnership on A I, şirketlerin bu alandaki çalışmalarını işbirliği içinde yürütmesi ve etik, şeffaflık ve gizlilik konularında en iyi pratikleri geliştirmesini amaçlıyor. Hükümetlerle lobi faaliyetlerinde bulunmayacağı açıklanan organizasyon geniş katılımla bu çalışmaları tüm endüstriye yaymak istiyor. Organizasyonun tüm finansmanı kurucu beş dev şirket tarafından karşılanacak. Haftanın özetini dinlediniz. Görüşmek üzere.